Merhaba Aslan Burçları. Bakalım bu haftaki açılımınızda hangi mesajları alacaksınız? Evet, pentagram açılımı da kelt açılımı gibi klasik açılımlardan biri. Buradaki 5 kart ruhu ve de 4 elementi temsil ediyor olacak. Öncelikli olarak acaba ne durumdasınız? Sizi temsil eden kartı merkez kartla diyebiliriz, başlangıç kartı da diyebiliriz. Kupa altılısını görüyoruz. Nostaljinin kartıdır denir kupa altılısı için. Yani şimdi belki de eski bir arkadaşınızla karşılaşabilirsiniz. Eski partnerinizle belki bir araya gelebilirsiniz. Ya da burada tabii geçmişte kalan bazı konuları hatırlamak düzeyinde de olabilir bu. Ya da geçmişte çok keyif aldığınız, hoşunuza giden bazı şeyler tekrar önünüze düşebilir. Bunlarla meşgul olup yine kendinizi mutlu edebilirsiniz. Yani bu türden geçmişte kalan bazı şeylerin yeniden önümüze gelmesiyle ilgili bir zamanı anlatıyor. Ve bununla ilgili olarak da biraz kafa yormamız gerektiğini söyler. Yani biz geçmişi ne şekilde kullanıyoruz acaba? Yani bizi mutlu eden anılarımızı yeniden hatırlayıp yeniden mutlu olmak için kullanabiliriz. Ya da problemlerimizi çözmek için orayı bir kütüphane olarak da kullanabiliriz. Tecrübelerimizden faydalanmak için de. Ama eğer bizi üzen, yıpratan konular varsa artık bunlara bir sünger çekme zamanının da gelmiş olduğunu bize hatırlatıyor olabilir. Yani burada bununla ilgili şanslı bir zamandasınız. Artık bir onları geride bırakın, ısıtıp ısıtıp önünüze getirmeyin tekrar. Yeniden o çocuk gözlere sahip olmanız gerekir. Hani tazelenmiş olmanız ve onların geride kalmış olduğunun bilincinde olmanız gerekir diyor kupa altılısı. Ya da burada tabii tekrar eden problemlerle ilgili olarak da hani kronik haline gelmiş bazı şeyler vardır mesela. Siz bunları çözüyorsunuzdur. Aynı şekilde devam ediyorsunuzdur. Tekrar karşınıza çıkıyordur gibi. Bu defa farklı bir şey yapın diyor kupa altılısı. Yani farklı bir seçenek deneyin, farklı bir yol yöntem deneyin. Belki de tavrınızı, davranışınızı değiştirin. Yani bu şekilde yine o çocuk gözlere sahip olabileceksiniz. Daha cesur hissedeceksiniz kendinizi diyor. Burada tabii ki bir hediye alışverişi ya da işte bizi mutlu edecek olan şeylerin alınıp verilmesi gibi bir durum da olabilir elbette. Ama isteklerinizi gerçekleştirmeyle ilgili olarak hani geçti artık, keşke daha önce olsaydı demeyin diyor. Çünkü tam zamanı. Nasıl ki çocukken her şeyi yapabileceğimize inanırdık. Yeniden o taze bakışlara sahip olmamız gereken bir zamandayız diyor.
Gelelim ikinci karta. Burada su elementini temsil ediyor olacak bu kart. Dolayısıyla duygularımız, bilinçaltımız olabilir, aşk hayatımız olabilir. Bunlarla ilgili gündeminiz. Evet, değnek altılısı. Buna da zaferin kartıdır diyebiliriz elbette ama şimdi burada tabii belki geçmişte planlanmış olan şeylerin zamanı gelmiştir mesela. Buna hazırsınızdır siz tam manasıyla ya da bir girişim başlatılmıştır, en iyi şekilde sonuçlandırılmıştır ya da bir karar alınmıştır, bu uygulanmıştır <clears throat> gibi. Şimdi yalnız burada tabii bir yalnızlık duygusu da eşlik eder buna. Yani sizin hazır olduğunuz gibi başkalarının da hazır olmasını bekliyordunuz mesela. Onlar değilmiş. Yani bunun şaşkınlığını yaşıyor olabilirsiniz. Belki de buna bir tepki veriyor olabilirsiniz. Ya da sizin kararınıza başkaları da katılacaklar diye düşünüyordunuz. O olmamış olabilir. Ya da işte o girişim tam olarak gerçekleştirilmişse mesela bir alkış bekliyordunuz, övgü bekliyordunuz, takdir edilmeyi bekliyordunuz, bunları duymayı bekliyordunuz ama olmadı belki de. Şimdi aşk hayatıyla ilgili olarak da belki de partneriniz yani sizin kadar istekli değil, bir şey, bir kararlaştırıldı bir şeyle ilgili olarak yani siz hazırsınız, isteklisiniz ama o değil. Mesela bunu gördünüz ya da işte yani sizinle aynı fikirde olmadığını belki de gördünüz. Yani bunlar da olabilir. Fakat şimdi burada tabii ki yine de saygınlığınız arttı diyor. Yani bunu görüyorlar, bunların farkındalar. Sizin neyi başardığınızın farkındalar, sizi takdir ediyorlar. Ama işte hazır değiller. Yani onlar hazır olduklarında gelecekler sizin arkanızdan. O yüzden siz bunlara takılmayın diyor. Yani siz sonuç olarak önemli bir şey başardınız, bunu fark edin. Kendinizi tebrik ve takdir edin. Ama sonuç olarak biraz daha belki de onların gözünden de konuyu değerlendirmeye gayret etmelisiniz diyor. Gelelim üçüncü karta. Toprak elementini temsil ediyor olacak bu kart. Dolayısıyla fiziksel konular, paranız olabilir, yatırımlarınız olabilir, iş ya da sorumluluklarınızla ilgili gündeminiz olabilir. Tılsım Prensi'ni görüyoruz. Bu konularda belki de size 20 yaş civarı genç insanlar ya da çocuklar yardımcı olacak olabilir ya da birlikte yapacağınız bazı şeyler olabilir. Haricinde burada tabii ki Tılsım Prensi'nde bir şey yapacağız biz. Belki de büyük çaplı bir şey ya da uzun vadeli bir yapılacak bir şey var. Kapsamlı, zor bir şey var ama onu nasıl yapacağımızı bir türlü bilemiyoruz.
Şimdi burada da parçalara bölün o halde diyor. Yani ulaşılabilir hedefler belirleyin kendinize. Oraya ulaştıktan sonra şöyle bir etrafınıza bakarsınız, hem bir özgüven kazanmış olursunuz. Ondan sonra tekrar devam edersiniz. Adım adım ilerlemeyi tavsiye eder Tılsım Prensi. Aynı zamanda güzel, estetik seçenekler değil de uygulanabilir, kullanışlı, pratik, yararlı seçeneklerin bugünlerde bizim daha çok işimize yarayacağını söyler. Onun haricinde de belki yani şu ana kadar hiç dikkatinizi çekmeyen bir konu birdenbire dikkatinizi çekebilir. Yani çok da işinize yarar mı yaramaz mı bilemediğiniz bir şeydir bu. Ama dikkatinizi oraya verin diyor Tılsım Prensi. Yani öğrenmeye çalışın. Hatta bunu abartın. Yani başarı hikayelerini dinleyin, başarısızlık hikayelerini dinleyin. Boşlukları doldurmaya çalışın. Fikir yürütmeye çalışın diyor. Yani bu çünkü gelecekte sizin çok işinize yarayacak, faydalanacaksınız. O yüzden bugünlerde ne dikkatinizi çekiyorsa o konuya yoğunlaşın diyor. Gelelim dördüncü karta. Ateş elementini temsil ediyor olacak bu kartta. Değişim dönüşüm konunuz nedir acaba? Onunla ilgili olabilir ya da hareket halinde olmanız gereken ya da girişimde bulunmanız gereken konuyla ilgili gündeminiz. Şimdi kılıç sekizlisini görüyoruz bakın. Şimdi burada bir kılıçlarla örülmüş bir hapishane görüyoruz bakın. Bunlar birer mazeret. Kendi kendimizi durdurduğumuz bir konu var burada. Bir isteğimiz var aslında. Yapmak istediğimiz bir şey var ama sanki elimiz kolumuz bağlı gibi hissediyoruz. Aslında bununla ilgili olarak geçmişte bir adım atmışızdır. Yani birkaç adım atmışızdır. Ama çok da fazla ilerlemeden kendimizi durdurmuşuzdur. Orada o ilk adımı atmamızın bir sebebi vardı. Yani bunu tekrar hatırlayıp o heyecanı ya da o bakış açısını uyandırmamız gerektiğini söyler Kılıç Sekizlisi. Yani neden o ilk adımı atmıştınız siz? Düşünün. Ve yeniden o istekli halinize dönün diyor. Çünkü hani bazı mazeretlerinizin olduğunu düşünerek siz ilerlemeyi durdurdunuz ama mantıklı olarak bir değerlendirme yapın. Siz gerçekten de bu mazeretleri aşamaz mısınız? Düşündüğünüzde bunları aşabileceğinizi siz de göreceksiniz zaten diyor. Ama tabii burada bir yandan yapmak istiyorum deyip bir yandan o baskıyı hissetmek bir sıkıntı, bir baskı oluşturur. Eğer ki o değerlendirmeyi yaptığınız halde harekete de geçmiyorsanız o zaman da kendinizde tutarlı olmayı seçin diyor. Demek ki yeterince istemiyorum demelisiniz. Yani o mazeretleri aşabiliyorsun ama yine de hareket yok. O halde Burada ciddi bir değerlendirme, mantıklı bir değerlendirme yapılması gerekiyor. Belki de burada işte zaman geçti, artık daha fazla yani belki de yani bakış açınız değişti, sizin için önemi kalmadı ama sanki ilk günkü gibi sizin için çok önemliymiş gibi geliyor. Hayır, demek ki o kadar da önemli değil. Yani bu iki sonuçtan birine varmak zorundasınız diyor Kılıç sekizlisi. Bu konu hakkında işte bir değişim, dönüşüm yaşayacak olabilirsiniz. Gelelim son karta. Hava grubunu temsil ediyor olacak bu kart. Dolayısıyla burada da sürpriz gelişmeniz nedir? Tahmin edilmeyen konu nedir? Onunla ilgili olacak Tılsım Kralı. Şimdi burada tabii ki elementler kartlarla uyumlu mu onlara da bir bakalım. Burada su grubunda bakın ateş elementi zorlayıcı olabilir bu konu. Toprak grubunda yine toprak grubu bir element çıktı. Bu gayet kolay sizin fark edebileceğiniz ya da halledebileceğiniz şeklinde olabilir. Kılıç sekizlisinde de ateş grubu vardı. Dolayısıyla bu konuda yine sizi çok fazla zorlamayacak olabilir. Burada da hava grubuyla toprak grubu bir araya geldi. Dolayısıyla bu da biraz uyumsuz olabilir. Yani biraz zorlayabilir sizi bu konu. Şimdi Tılsım Kralı. Şimdi burada tabii 40 yaş civarı ya da daha büyük bir erkek, toprak grubu burcundan bir erkeği temsil eder. Böyle bir kişiyle belki de planlarınızda olmasa da bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Haricinde tabii burada bir şeyleri somut hale getirmek, inşa etmek, yenilemek, güncellemek, tamir etmek gibi bir gündem olabilir yine. Şimdi burada tabii sürecin farkında olun diyor. Yani burada aceleye getirmeyin, özenli olun, sabırlı olun, kullandığınız yollara, yöntemlere ya da kendinizi ifadeyle ilgili bir şeyse bu, sözlerinize, davranışlarınıza ne kadar özen gösterirseniz sonuç sizi o derecede tatmin edecek diyor. Ama eğer bunları önemsemezseniz, yani gelişigüzel davranırsanız eğer, o zaman sonuç sizi tatmin etmeyecek, yeniden başlamak zorunda da kalabilirsiniz diyor Tılsım Kralı. Yine burada da bakın Kılıç Sekizlisi'nin bir yansıması olarak belki de eğer yapmak istediğimiz bazı şeyler varsa birileri bizi desteklesin diye beklememeliyiz diyor. Yani bir noktada artık cesaret gösterip adımımızı atmalıyız. Ondan sonra aradığımız desteği bulabileceğimizi söylüyor. Yani maddi konularda da hani aşırı bir maddi konuları ya da parayla ilgili konuları yani aşırı düzeyde bir önemseme ya da bunların kaybı ile ilgili aşırı bir endişe söz konusu da olabilir. Yani bu konularda da yine bir kendimizi değerlendirmemizin yararlı olacağını da söylüyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.